Selamlar Cevdet ben. Bu da benim yeni podcast'im. Benim düzenli podcast'lerim 7. Bugün konu birey olmak. Sevdiğim bir konu. Bir noktada yine her sorunun ya da her çözümün bağlandığı ilginç bir konu birey olmak. O yüzden seviyorum. Memleketin dertlerinden yaşadığın problemlere kadar her şey aslında bir noktada birey olmaya bağlanıyor. Bu yüzden de önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Zaten önceki podcastlerimden buraya kadar bir noktada ben birey olmayı anlattım gibi geliyor. Ama biraz daha detaylı anlatayım. Ya bizim özellikle toplumda ciddi bir kolektif kafa var. Ya bir tık sert söyleyeceğim ama bireyciye düşman gibi bakılıyor ve çok ters geliyor insanlara. Çok algılanamıyor birey olan insan. Yetiştirilmeden, işte kolektif kafada büyütülmeden, ailenin bu kadar müdahale edip helikopter gibi her otoboka atlamasından dolayı kendim de dahil çok fazla insanın net, pür birey olabileceğine inanamıyorum maalesef. Çok üzücü bir olay ama eksikleri, sorunları bilmek bir noktada bence %100 arınma noktasına getirmiyor. O yüzden bunu tatlı, kültür, gelenek olarak tutmak da önemli. <laughs> Kolektivist kafayı <laughs> bir yandan da. Yapacak bir şey yok. Niye bunu söylüyorum? Çünkü baktığında bizde öyle bir kafa var ki sürekli mesela bak memlekete baktığında hep birileri birilerinden bir şeyler bekliyor. Sürekli mesela devlet yapsın kafası vardır ya. Eğitim özel olsun diyorsun mesela, kafayı yiyor insanlar. Ulan eğitim nasıl özel olur? Çocuklar nasıl okuyacak? Zeki olanlar burs alacak. O zaman soruyorlar insanlar. Zeki olmayanlar ne yapacak? Ulan zeki olmayan adam niye okuyor ki? <laughs> Zaten yani başta cevabı bu değil mi? Ha, tamam herkes eşit olsun diye eğitimi ücretsiz mi yapalım? Şimdi tamam eğitimi ücretsiz yapalım da eğitim ücretsiz değil ki. Biz vergi veriyoruz ona. Bunun farkında değiliz aslında bir noktada. Zaten en önemli sorunlardan biri de bu. Üstüne biz şimdi tamamen bunu devlet yapsın, biri yapsın ve bunu ücretsiz yapsın dediğimizde aslında dediğim gibi hani ücretsiz olduğunu olmadığını farkında da değiliz ama yine de ücretsiz olduğunu düşünerek bunu söylüyoruz. Ve finalde bize şöyle bir şey geliyor. Hükümet kimse o dönem kim başındaysa eğitimi kendi kafasına göre düzenlemeye başlıyor ve şu anda mesela inanır mısın evrim teorisi falan yok abi. Kaldırılmış müfredattan ya böyle şeyler yaşanıyor. Sen tamamen birilerine bıraktığında olayı. Aslında birey olan insan ne der böyle bir noktada? Kardeşim ben istediğim eğitimi seçmek istiyorum. Parasını verip gitmek istiyorum ya da gerçekten yetenekliysem, zekiysem kazanıp gitmek istiyorum. Bazı özel okullar arasında kendi müfredatı olan, kendi öğrencilerini yetiştiren o okullar arasında seçim yapmak istiyorum der. Ama bizde nasıl oluyor? Devlet yapsın, bedava olsun ve ne verirse versin. <laughs> Yani kaliteliymiş, kalitesizmiş kimsenin umurunda değil. Bizde bu kafa var. Babam yapsın kafası da var. İşte birileri yap. Yani sürekli bu. Hani birileri gelsin ve bizi kurtarsın gibi bir kafa sürekli var. Şu anda da mesela İmamoğlu gelsin CHP'nin başına.
<laughs> O kurtarsın. Tabii kardeşim. Tabii oldu. Eyvallah. Şimdi siyasete girmeye gerek yok. Anlattığım mantığı anladınız siz de. Bizde bir de böyle bir tamamen mesela böyle devlete bağlı olunca kafa, hani birileri yapsın kafasında olunca ya da devlet yapsın kafasında olunca tamamen ümidi de ona bağlıyoruz. Böyle durumda da devlet kötü yönetmeyi seçiyorsa biz de kötü yönetilmeyi kabul ediyoruz ve bununla birlikte umutsuzluğa vuruyoruz kendimizi. Bireysel olarak düşünemiyoruz. Kendi hayatımız olduğunu düşünemiyoruz. Bunu en iyi sokak röportajlarında görüyorum ben. Çocuklar geliyor, umutsuz şekilde konuşuyorlar. Hayatlarının ne kadar kötü olduğunu anlatıyorlar ve ekonominin ne kadar boktan olduğunu anlatıyorlar. İnsanlar bunu paylaşıp helal olsun çocuklara gibi şeyler söylüyor. Bu beni çıldırtıyor. Bu beni çıldırtıyor. Çünkü bir çocuk nasıl bu kadar umutsuzluğa düşebilir? Hayatını, geleceğini, planlarını, hayallerini nasıl sadece onu yöneten bıyık tiplere bırakabilir? Ben bunu anlamıyorum. Bunun kabul edilmesine de inanılmaz sinir oluyorum. Hayatında yapabileceğin, kendine katabileceğin, önünü açabileceğin o kadar çok şey varken tamamen onu ülkenin ekonomisi, ülkenin yönetimi, yok aile, yok bilmem neye bırakıp neden hayattan vazgeçiyorsun? E kardeşim. Ve bu neden övülüyor? Aa çocuğa bak ne kadar dertli ve ne kadar doğru şeyler söylüyor. Ulan ülke kötü yönetiliyorsa yönetiliyor. Sen ne yapacaksın bu durumda? Önemli olan odur. Birey olan insan buna bakar. Çocuk şunu der mesela, bireyci olan bir çocuk. Ülke kötü evet ama yani ne yapayım, ben kendi yoluma bakıyorum. Şu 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 var kafamda. Ben de bu şekilde kurtulmayı planlıyorum ya da bunların beni, olumsuz durumların beni daha az etkilemesi için böyle bir yol seçtim, böyle bir meslek seçtim, bununla üretmeyi seçtim, böyle bir işe girmeyi seçtim deyip hayatına devam edebilir. O sırada kendini katacaklarını düşünür zaten geri planda. Tamamen dışarıya bağımlı olunca, tamamen dışarıya karşı tetikte olunca bu şekilde oluyor. Birey olmak dolayısıyla aslında kendine dönebileceğin sağlam bir kalenin olmasını gerektiriyor. O kalede aha sensin işte gibi. Ne güzel bağladım diyeceğim ama hiç ne dediğimi başta hatırlamadığım için nereye neyi bağladım bilmiyorum şu anda. Konu çok güzel. Konu bal. Bugünün gençleri zaten dediğim gibi en önemli konulardan biri de bu. Çünkü biz bu çocuklara bir noktada, o çocuklardan biri de ben oluyorum. Ben de genç sayılıyorum da. Tamamen böyle şey olmuş. Hırs, rekabet, başkasından üstün olma isteği, bunların hepsi kaybedilmiş. Ve bunlar hep kötü olarak alınmış. Şu anda mesela bu hırs dediğimiz şey insanlarda kötü bir şey uyandırıyor. Niye kötü olsun ki? Niye illa kötü olsun ki? Bu güzel bir şey de kanalize edilebilir. Geveş kaplumbağa <laughs> ya da hani başkasından üstün olma isteğinin onunla yarışırken ona yapılabilecek adilikler olarak hayal etmesinden geliyor. Aslında illa adilik yapmak zorunda değilsin. Bir yarışın içerisinde sen yarışırken sen de kendi çıkarın için yarışıyorsun. O da kendi çıkarı için yarışıyor. En üstün olmak için, birinci olmak için yarışıyor. Dolayısıyla sen de ona saygı duyarsın. Kafa budur. O ne kadar iyiyse sen de o kadar kendini geliştirirsin. Başkaları podcast'inde de anlatmıştım ya, o sosyal karşılaştırma kuramı falan. Yani gördüğün bir ölçüt olarak seçtiğinde yanında iyi olan biri seni daha da olumlu etkiler ve seni daha da öne atar. Daha da gelişmene yol açar. Ondan üstün olma arzusu bunu tetikler ama. Şimdi Bunların hepsi kötü görülüyor. Neden kötü onu da bilmiyorum. Hayır, tevazu övülüyor mesela. Neden övülüyor? Bizde tevazu da bir acayip yani. Mesela ben bir iş yaptım diyelim, tamam mı? Ortaya bir şey koydum. Bunun kötü olduğunu söylemek zorundaymışım gibi oluyor. İyi olduğunu söylersem kendini beğenmiş bir insan gibi görülürüm. Bundan çekinmeye başlıyorum mesela. Bu aptallıktır. Ulan sen nasıl üretmişsin? O noktaya nasıl getirmişsin? Sen nasıl gelmişsin? Hiçbir şekilde bunu insanlar bilmiyor. Bunu bilen sensin. Ona rağmen ortaya koyduğun şeyin arkasında duramıyorsun ve buna iyi dersen kötü biri gibi görülmekten korkuyorsun. Bu çok aptalca bir şey. Ben yaptığım bir şeyin arkasında durmalıyım kardeşim. İşte bu taş gibi oldu, ıms demeliyim. Ya bu konuya denk gelmişti yine, bak aklıma geldi. Yine böyle bir örnek vermiştim. Keşiş diye bir hikaye yazmıştım ben. Bu keşiş hikayesi çok ayrıdır benim hayatımda. Kafamda da çok yeri ayrıdır. Ben çok seviyorum keşişi ve bir gün ben onun kitabını yazacağım. Belki inşallah. Bazı adamlar var çevremde. Kel, çıtır keller var. O çıtır kellerle çizgi roman falan yapmayı da istiyorum. Buradan o çıtır kellere de selam. <laughs> Keşişin olayı da şu. Keşiş normal diğer keşişlerin yaptığı gibi dünyevi istek ve ihtiyaçlardan arınmış bir tip olmuyor. Keşiş bencilliği, yalnızlığı ve kibri öğreti olarak seçmiş. Kendi yolunda ilerleyen şey seçiyor. Sonunda da Tanrı'yla falan bir VS'si oluyor. <laughs> Böyle bir hikaye. Ben çok seviyorum mesela, tamam mı? Zamanında bunu da arkadaşlarıma atmıştım ilk yazdığımda. Çok ayrı bir şey çünkü. Kafa da ayrıydı yani. O anda yazdığım şeyi de ben hatırlıyorum. Kimse beğenmedi. Çok az arkadaşım beğenmişti. Şimdi ben bu yorumları, ezan okunuyor ama yapacak bir şey yok. Ben artık durdurursam üzgünüm. Çünkü ben durursam bu podcast'te şu an unuturum <laughs> ne dediğimi. Çok fazla arkadaşım şey dedi. Kötü dedi. Ben ya hala mesela onun çok iyi bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir noktada onun ben nasıl yazdığımı biliyorum. Kafamda neler düşündüğümü biliyorum. O noktaya gelene kadar ne yaşadığımı biliyorum. O keşişin nasıl çıktığını biliyorum. O yüzden güzel olduğunu biliyorum. Hatta o keşişi yazdığım gün bir tane de şarkı yazmıştım. Onu da sonuna koydum. Bu podcast'in sonuna koydum. Öyle bir hikayedir keşiş benim için ama yine de kimseye okutmayacağım. Tamamen bittikten sonra belki 40-50 yaşımda falan bitiririm de o zaman okursunuz. Çok ünlü bir adam olurum. Oradan bakarsınız keşiş hikayesine. Yani kendimi mi övdüm, ne yaptım ben de bilmiyorum ama gelmek istediğim nokta şuydu. Ben kendimi bildiğim için, ortaya koyduğum şeyi bildiğim için arkasında durabiliyorum. Olay bu. Ben beğeniyorsam güzeldir. Bu kadar. Ama nedense hep böyle övülen şey kendini beğenmiş gibi olmamaktır. Kendini beğenmekte bence bir sıkıntı yok. Şimdi ezan okunurken kestim. Çok tuhaf oldu ezan büyük ihtimalle. Şimdi bir tane kitap okuyorum ben. Bu kitapla da ilgili bir şeyler yapmak istiyorum ileride. Ama iş güç ya. Şu an çok şükür diyeyim. Keyfim yerinde. Yüzüm gülüyor şu an. Aynaya doğru kendime gülüyorum. İşler iyi. Maşallah.
O kitap Kendini Arayan İnsan, Rollo May diye bir abimizin yazdığı ve tamamen şans eseri bulduğum bir kitap. Onda yazan bir bölümü okuyacağım. İleride de dediğim gibi iş güç hallolursa, zaman bulursam bununla da ilgili bir podcast yapacağım. Şu anda diyor ki gençlerin, bu arada bu kitap 1950'lerde yazılmış bir kitap ama ben günümüzde de aynı şekilde devam edebilirim bunu anlatmaya ve büyük ihtimal 200 yıl sonra da bu aynı şekilde anlatılmaya devam edilecek. Gençler hep böyle olacak gibi bir noktada. <laughs> Özellikle bizim gibi yerlerde. Çok güzel bir memleket ya. Şu memlekete ben çok üzülüyorum. En üzüldüğüm noktalardan biri de bu. Yapılabilecek o kadar çok şey var. Memleketin potansiyeli var. İnsanların potansiyeli var. Ya bu kadar harcanması. Üzülüyorum ya. Dur yere böyle üzülüyorum. Sinirleniyorum. İnsanların bu kadar böyle kendine yazık etmesine sinirleniyorum. Ulan ayıp. Ya bu yüzden mesela hep Kung Fu Panda'dan örnek veriyorum. Yine gittim konuyu dağıttım ama hemen geri döneceğim. Kung Fu Panda'da hep diyorum ya, Panda abi hani ejderha savaşçısı olmasını bekleyemezsin. Herkes onu dışladı. Herkes onunla dalga geçti. Kimse inanmadı onun ejderha savaşçısı olduğuna. Usta Oogway yanıldı dediler. Ama Panda vazgeçmedi. Panda tüm hakaretlere rağmen hep ilerledi. Hep devam etti. Eğer devam etmeseydi, o potansiyeli ortaya çıkarmasaydı ne olacaktı? Garson olarak hayatına devam edecekti babasının yanında. O ne yaptı? Potansiyeline inandı, devam etti ve ejderha savaşçısı oldu. Ben de şuradan bakıyorum. Ulan insansın sonuçta yani. Çıkar bir şeyler. Bunu da kendime mi anlatıyorum ben anlamadım. Çıkar bir şeyler. Yazık etmemek lazım. Buna çok sinirleniyorum. Yani yapılabilecek o kadar çok şey var. Yine sinirlendim. Neyse. Şimdi gençlerdeki durum da bu aslında. Yani adamların, gençlerin de böyle gelecekle ilgili yapıcı, olumlu herhangi bir amacı yok. Düşünemiyorlar zaten. Bir noktada dediğim gibi bunu çok dışarıya bağlı oldukları için. Çünkü içeride boş olunca abi, hani içeride sığınacak güvenli bir kale olmadığı için, o kalenin de aslında yapılandırılmadığı için, belki aileden belki kendiliğinden olmadığı için bir noktada birey olduğunun farkında değil. Kendisinin aslında insan olduğunun farkında değil. Potansiyellerinin ve yapabileceklerinin de farkında değil. Anlamsız ve boş hissetmeye başlıyor. Sonra buna da uzun süre dayanamıyor diyor Rollo May burada. Bu yüzden bir etkinliğe yönelmeye başlıyor. Fakat bu etkinliğe de yönelmezse ruhsal devinim yavaşlıyor ve var olan o potansiyel yerini boş vermişliğe ve umutsuzluğa bırakıyor. Zombi oluyorlar. Bununla birlikte de durum yıkmaya ve yok etmeye dayalı davranışlar kaçınılmaz sonu oluşturur demiş Rollo May burada. Hiç Discord <laughs> serverlarına girdiniz mi? Ben girdim. Bir aralar ben Albion oynuyordum. Böyle birkaç tane klana girdim. Bu oynadığım sürelerde de genellikle solo oynadım ama aralarda klana girdim. Klanlarda böyle oyunlarda genellikle sizi Discord üzerinden kabul ederler. Bildiğin mülakata alırlar seni. Ne yapmak istiyorsun? Oyuna ne kadar sıklıkla giriyorsun? Aktif olacak mısın oyunda falan diye seninle bir konuşurlar. İnsan gibi konuşuyor musun falan diye bir yandan da. Sonra seni alırlar Discord gruplarına. Ben de uzun süre oralarda vakit geçirdim ve çok fazla insan tanıdım. Yani Bakıyorum mesela 19 yaşında çocuk bırakmış abi hayatı ve tamamen hayatı bilgisayar olmuş. 20 küsür yaşında bir adam annesinden yemek istiyor oyun oynarken. Annesi geliyor tabağı getiriyor masasının önüne. Sonra al bunları götür diyor. Annesi geliyor tabakları götürüyor. Hayatları tamamen bilgisayar oyunu. Eğlenmek için, haz almak için bunu kullanıyorlar. Sekse ulaşmalarına da gerek yok. Bir kadınla ulaşmalarına gerek de yok. Çünkü porno izliyorlar. Bununla tatmin ediyorlar kendilerini. Ve böylece tamamen hayatlarını yıkıyorlar, yok ediyorlar. Şu anda mesela bu abimiz bilmez 1950'lerde olduğu için girsin Discord gruplarına, olacak gibi değil. Ve geneli gerçekten kendini yıkmak için uğraşıyor. Çok gördüm, görüyorum ve üzülüyorum. O geldi aklıma mesela bak. Yıkım deyince direkt Discord geldi aklıma. Bir yandan şöyle bir durum da var. Yine Rollo May'e döneyim. Şimdi ruhsal devinim yavaşlıyor işte falan filan dedik. Ne oluyor? Ruhsal boşluk oluyor. Tamam mı? Ben öyle yuvarladım şu anda kafamdan. Ruhsal boşluk nereden geliyor? Ruhsal boşluk içinde olan bu insanlar kendi kendine şartlanıyorlar. Geleceklerini yönetemeyeceklerine, yeterli güçleri olmadığına, tamamen dışarıya bağımlı olduklarına, işte aile, devlet. Ya bunlarla birlikte her şeyi kaybediyor ve bir noktada o istek ve arzuların bir önemi kalmaz. Her şeyi bırakırlar, kayıtsızlık ve duygusuzluk başlar falan filan. Böyle gidiyor hikaye. Ya bu çok ilginç geldi bana. Çok da üzücü. Sıkıntı olan şeylerden biri de hani dünyanın her yerinde böyle yaşayan insanlar var. Ama bir noktada bizim kültür de bunu biraz tetikliyor. Aileler sürekli iç içe, işte anne baba her yerde müdahale ediyor sana. Kendi başına hareket edebilmene izin vermiyorlar. Ya sallıyorum, geçenlerde bir tane video izledim. Çocuk yumurta kırıyor, 2 dakika sonra falan anca yumurtayı içinden çıkarabiliyor. Kabuklarını da sonra ayırıyor ve çok güzel kırıyor bu arada. Uzun sürüyor ama çok güzel kırıyor çocuk. Annesi başında sabırla bekliyor ve hiç müdahale etmiyor. Bizde öyle bir şey olabilir mi mesela? O küçücük hareket büyük ihtimal çocuğun içinde bir noktada olumlu olarak kalacak ve onu başarabilir mi olan inancını arttıracak abi. Bir yumurta kırdı, annesi başında sabırla bekledi ve ona inandı diye. Annesi çünkü inanıyor abi, diyor ki sen kırarsın bunu. Hiçbir şey dokunmuyor sonrasında. Halledeceğini biliyor. Onun orada bir güven var yani. Çocuk da onu yapıyor. Bizde mümkün mü ya? Çocuk gelecek yumurtayı kıracak da annesine yardım edecek. Annesi de 2 dakika o yumurtanın kırılmasını bekleyecek. Mümkün mü? Şu anda çocuklar mesela konuşmayı seven çocuklar. Konuşmayı seven bir çocuğa yapabileceğin en büyük iyilik nedir? Verebileceğin en büyük ödül nedir biliyor musun? Elinde ne varsa bırakıp dinlemek lan. Bu kadar ya. Oğlum bu kadar ya. O geri zekalı mısınız siz ya? Bir çocuğun tek ihtiyacı olan şey, tek ödüllendirebileceğin şey çocuğu dinlemek ya. Bu bile yok. Bu sabır bile yok. Ya böyle bir durum. Tamamen böyle iğrenç bir durum yani. Allah'ım ya Rabbim. Bak tilt oldum yine. Kendi kendimi sinirlendirdim. Şimdi böyle bir kültürün de etkisi var. Çünkü sana hiçbir şey sabredilmeden Bir eşyaymışsın gibi bir noktada davranılmış, her şeyin halledilmiş, ayağına kadar yemeğinde getirilmiş, bağcığında bağlanmış, düşecek gibi olmuşsun tutmuşlar seni, yumurta kıracakmışsın da izin vermemişler falan filan. Ot gibi yaşamışsın bir noktada. Bu da etkiliyor. Buna da üzülüyorum. Dediğim gibi tüm dünyada böyle insanlar var. Tabii ki birey olamamış, o şeyin içinden çıkamamış kafada insanlar var. Ama baktığında bizde bunun olması çok destekleniyor artık. Yani memleketin de dediğim gibi olması, bu halde olmasının sebeplerinden biri de bak bu. Çevremde bile görüyorum. Yatırım olarak ev düşünüyor adam. Hani hayatını adayacak, tüm parasını ona yatıracak ve onunla birlikte krediler çekecek. Finalde ev alacak. Ulan ev sana ne kazandırıyor? Ev sana ne kazandırıyor ya? Eve yapacağın yatırımı bir işe yapsan gelecek parayı hayal edebiliyor musun diyorum. O da diyor ki iş daha riskli. Ve hala işin nasıl yapılacağını bilmiyor bu insanlar. Niye? Sabırsızlar çünkü. Hemen sana bak nasıl iş kuruluyor anlatayım mı? Şu dönemde nasıl iş kuruyorsun? Kafanda bir proje var. Bir bardak yapacaksın. Bu bardağa da bayılıyorsun. 10 numara güveniyorsun. Tamam mı? Tasarımını yaptın. Bu tasarım bilgin var senin. Tasarımını yaptın ve dedin ki ben bu bardağı satmak istiyorum. Ne yapıyorsun? Sanayiye gidiyorsun. Makine var, bardak makinesi. <laughs> Tamam mı? Sana bu bardağı üretiyorlar. Yaptığın tasarımı üretiyorlar. Belli bir miktar parasını veriyorsun. Sonra götürüyorsun bunu internette, sosyal medya, kendi web siten, belki işte pazar yerleri ve vesaire. Buralarda satıp koyup satmaya başlıyorsun. Harcadığın para ne kadar? Servet mi yatırmak zorundaydın? Hayır, bir tane numune vardı. Fotoğrafını çektim ve internete koydum. Sonrasında talep gelirse ona göre hareket edersin. Daha fazla üretir. Belki az da olsa stokla çalışır. Biraz daha para yatırır, işine o şekilde devam edersin. Ama bu stoğu koyarken ne yaparsın? Talebe göre hareket edersin. Finalde baktın ki artık işler daha da fazla oluyor. Bu sefer makine alırsın. İşini kurarsın, büyütürsün. Bu şekilde daha fazla üretim yapar. Maliyetleri düşürür. Tamamen işini bu yaparsın ve buradan büyümeye devam edersin. Sen o sırada reklamlarla uğraşacaksın. Reklamları verdikçe hedef kitleni de oturtursun. Neymiş benim hedef kitlem falan diye bunları da görmüş olursun. Bunların hepsi süre istiyor. Bunların hepsi zaman istiyor. Bizim kafa ne? Makineyi alalım. Bizde iş nasıl yapılıyor mantık olarak? Alacak adam makineyi, direkt girecek. Her şeyiyle girecek. Anladın mı? Hani başka türlü hayal edemiyor çünkü. Niye? Bu da sabırsızlıktan aslında bir noktada baktığında. Bir de tabii ki hani üretimi hayal bile edemiyorlar. Yani genellikle şey mesela Çin'den alalım Türkiye'de satalım falan. Yani tamamen memlekete <laughs> zarar şeyler bunlar ya. Ulan bunlar mesela beni bak yine sinir eden şeyler. Çünkü bir noktada şöyle bir durum var. Kardeşim bunların hepsi birey olamamaktan. Yani çünkü birey dediğin insan bir noktada kendi kendini yürütebilen, kendi olabilen, özgürlüğünü, güvenliğini, konforunu önemseyen dümdüz bir insan olması gereken bir insan aslında. Ama bizdeki kafada bak bunların çoğu yok. Varsa az var. Garantiye oynamak istiyor. Memur övülüyor ya mesela, hep bunu da söylerim.
KPSS övülüyor, ne bileyim memurluk övülüyor, garanti iş övülüyor. Nereye varacaksın ki abi böyle bir durumda? Ne yapacaksın yani? Garanti para. Değeri artıyor mu? Artıyor. Güzel bir yatırım mı? Güzel bir yatırım olarak görülüyor. Ama aslında baktığında o parayı sen 1000 kere döndürebiliyorsun. Yapabileceğin çok fazla şey var. Bunu insanların aklı almıyor değil, alamıyor. Öyle bir kapasite yok. Adama şey diyemiyorsun. Ya bak bununla iş yap diyemiyorsun. Anlayamıyor çünkü. Yok, öyle bir yer yok kafasında. Ha, çünkü niye? Hep dediğim gibi garanti oynamak daha önemli. Hep böyle öğretilmiş. Niye bu ülkede üretim yok? Yani üretim bir bakanlık mıdır? Devlet dediğim bir adam mıdır? Birileri mi yapacak bunu? Sen yapacaksın ama işte ya baktığında çok fazla şey var ya örnek verilebilecek. Yani birey olan insan çünkü bir noktada şöyle bir durumu var. Bir süreç yaşıyor. Yaşadığı süreç aslında onu o birey olduğu noktaya getiriyor. Süreçte de yaşadığı bazı şeyler var. Tecrübe edindiği şeyler var. Dolayısıyla birey olmanın ne kadar önemli olduğunu yaşadığı süreçten dolayı biliyor. Geçirdiği bir zorluk var orada. Bir yol var. Bundan dolayı da bir bireyin özgürlüğünün, canının, güvenliğinin, konforunun ne kadar önemli olduğunu biliyor. Bu yüzden bunları talep edebiliyor. Etmeli de. Hep şeydir ya mesela. Ben yine memlekete girdim ya. Aman vallahi memlekete girmişken devam edeyim. Ne yapayım artık. Hep şey denir ya mesela. Türkiye'de cahil insanlar yüzünden bu haldeyiz. İşte bu belli başlı adını vermek istemediğim partiler seçiliyor falan filan gibi şeyler söyleniyor ya. Karşı partisi de yani aman CHP'ye oy veren de aydınlar veriyor ya CHP'ye oyu. CHP oy mu verilir lan? Manyak mısınız? <laughs> Aman ne oluyor, kafayı mı buldum ben? Bu nasıl bir muhabbet ya, yemin ediyorum. Konu nerelere geliyor şu an ben de bilmiyorum. Bu cahillikle ilgisi olan bir konu değil. Amerika'da redneck dediğimiz bir güruh var. Bir stereotip var. Bunlar aslında Amerika'nın yerlileri ama beyaz olanlarından. İnsanlar dünyaya dair hiçbir şey bilmiyorlar. Sadece Amerika biliyorlar. Alkolden şeyden kıpkırmızı boğazları geziyor herifler. Ellerinde silahları falan bilirsiniz o tipleri. Bu bizim de bazı bölgelerimizde olan, yaşanan işte ne bileyim aileler arası ensest bilmem neler, sıkıntılar, problemler bunlarda da oluyor. Aynılarını görüyorsun orada da. Yani bunlar da cahil mi cahil abi, eyvallah. Ama bu adamların mesela hayatına müdahale edemezsin. Hayatına müdahale ettirmez. Özgürlüğüne karışamazsın. Özgürlüğüne karıştırmaz bu adamlar. Bunun ne kadar önemli olduğunu biliyor. Vergi veriyor, o verginin peşinden sonuna kadar gidiyor. Sallıyorum. İşte onların eyaleti diyeyim, tamam mı? Dedi ki biz dedi şey yapacağız işte sağlıkta, hastanelerde fakir ailelere destek atacağız devlet olarak dedi. Eyalet olarak dedi. Bunlar ne oluyor lan, komünist mi oluyoruz diye ayaklanırlar abi. Hani bu bir bakıştır, bu bir anlayıştır. Bunlar baktığında kafa olarak bireycidir. Bunun cahillikle alakası yok. Adam aslında ne kadar değerli olduğunun farkındadır. Kendini korur, özgürlüğünü korumaya çalışır ve vesaire. Lamb of God'un da Redneck diye bir şarkısı var. Ne kadar güzel bir şarkı. Bence bu podcast bitmedi. Daha fazla konuşacak şey de var bu konuyla ilgili. İyi günler, iyi günler, iyi günler.
Benim ütopyamda gözler kapalı, sesler pek ve kulaklar tek olur. Benim ütopyamda aşkla nefret aynı, biberler tatlı ve Megan Fox leş olur. Benim ütopyamda arzular şelale, istekler bahane, ihtiyaçlar şahane. Benim ütopyamda günahlar yedi değil, şeytan kötü değil, Cevdet dede değil. Benim ütopyamda feda eden enayi, bencil olan efendi ve kibre tapan fena değil. Benim ütopyamda laflar boş değil, gülaf hoş değil ve kelamlar loş gelir. Benim ütopyamda azizler dalalet, kahinler ihanet ve şairler felaket. Benim ütopyamda her günüm kıyamet, her yerim adalet ve dört yanım cehalet.